Gözyaşlarım ey sele döndü. Umutlarım ey küle döndü. Hayatım bin sele döndü. Depremlerle sarsılıyor. Ey hayatım bin gele döndü. Depremlerle sarsılıyor. Hey gitme sevgilim uzağa, düşürürler bak tuzağa. Vuruyoruuum cıgaraya. Ey benim de deprem oluyor. Ey kurtar beni yar sevgilim. Ey benim de deprem oluyor. Ey kurtar beni yar sevgilim. Ey benim de deprem oluyor.